Bozüyük Halk Eğitim Merkezi'nde Nevin Büyük Hocam'dan öğrendim. Daha sonra eşimi kaybettikten sonra on altıncı senedir eşimi kaybettim. Boşluklarımı, evdeki yalnızlığımı bunlarla doldurmak istedim. elli tane tablo yaptım. Onlarla işte yalnızlığımı gidermeye çalıştım. Çocuklarım, bir kızım bir oğlum var ama onlar da evliler ve yanımda değiller. Ayrı şehirlerdeyiz. Bu boşluklarımı bu resimlerle doldurmaya çalıştım.
Renkli kum tablosu sergimizi Emine Demir adına açtık. Kendisinin yaptığı şu andaki eserler kırk iki tane eserle bu sergimizi açtık. Kum tablodan, kumdan yapılan bir resim e, örneği var burada. E, gençlere bunun tabii örnek olmasını sağlamak adına, onlara önderlik yapmak adına bu sergiyi düzenledik.